Merhaba sıfır dokuz kanalının sayın konukları, dinleyicileri. Ee, yeni logomuz gördünüz. Umarım beğenmişsinizdir. Aynı zamanda ha, ters mi olduğunu söylüyorsun. Hemen çeviriyorum. yüz seksen derece kendisini net görebilirsiniz.
Ben de göstereyim.
Burada sıfır dokuz. Evet, beğendin mi logomuzu?
<laughs> Çok güzel, çok manidar.
<laughs> Teşekkür ederiz. Ee, bugünkü konuğumuz sevgili Kübra Aydın. Ee, kendisiyle hangi konu hakkında konuşacağımızla ilgili onun konuşmalarından zaten anlayacaksınız. Ee, Kübra'ya dönelim isterseniz. Başlayalım. Hoş geldin Kübra.
<laughs> Hoş buldum, teşekkürler.
Nasılsın?
İyiyim, siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Biz de iyiyiz. Ee, biraz kendinden bahseder misin bize? Bahsederken de hobilerinden bahsedersen en azından ilgi alanlarına bakarız. Ee, bugünkü konumuzun da konu başlığını atmış oluruz.
Evet, hobilerimden. Öncelikle ismim Kübra Aydın. Ee, matematik bölümü mezunuyum. <laughs> Öğrencisiyim diyordum, çıkamadım öğrencilikten.
Hı hı.
<laughs>
<laughs> Zor oluyor.
Evet. <laughs> Ee, hobilerim olarak e, klasik herkes der kitap okuma falan değil de sesim güzel olmasa da şarkı söylemeyi severim aslında. <laughs>
<laughs>
Ee,
Matematik tarihi okumak.
matematiğe dersek, e, matematik tarihi beni her zaman ilgi duyduran, hani içine çeken bir konu, kavram.
Hı hı.
Matematikle uğraşmayı seviyorum. Matematiğin tarihini, geçmişini araştırmayı seviyorum. E, bugünkü anlatacağım şeyler de bunun üzerine aslında <laughs> sizinle.
<laughs> Ozan hobilerinden bahsetti ve gördüğünüz gibi konu başlığımız çıktı. Matematik tarihi, matematik kelimesi nereden geliyor, matematik düşüncesi nereden geliyor ve başımıza bu matematiği kim sardı, kimler sardı, onları bulup boğacağız. Hayır, tabii ki onları bulacağız, teşekkürlerimizi ileteceğiz ama biraz da insaflı olsaydınız diyeceğiz. Bakalım kimlermiş bunlar. Ama öncesinde ben, e, şöyle Kübra'yla nasıl tanıştığımız, nasıl buluştuğumuz, çünkü özel bir hikayesi var ve bu hikayeyi bilmenizi isterim. E, benim için özel öğrencilerden biri. Zaten kanalıma aldığım her öğrencim öyle. E, Kübra'cığım nasıl tanıştık, neler oldu ve sen de tarih yazdın mı? <laughs>
<laughs> Bakalım tarih yazdık mı? Ee, hocamla ilköğretimde tanıştık. Fadıl Köyü'nde, Fadıl İlköğretim Okulu'nda tanıştık. Ee, ben doğruyu söylemek gerekirse altıncı sınıfa kadar matematiği çok sevmezdim. Yani matematiği sıkıcı bulan, yapılması zor yönünden bakan öğrencilerdim. Ta ki hocamızla tanışana kadar. Aslında matematiğin, e, farklı bir kavramı, farklı bir yönünün keşfini sağladı. E, bunun için teşekkür ederim.
Rica ederim, rica ederim. Ne demek?
E, <laughs> böylelikle altıncı sınıfta başladı yani matematiğe olan ilgim ve zamanla arttı.
Görevimiz, görevimiz. <laughs>
Ee, hocamız da şöyle gelişti, okuma yönünde dersek. Ee, bizim köyde kızların okuması pek e, yapılan bir şey değil. Çünkü neden? Ee, kızsın, hani dışarıda nasıl e, kendini koruyacaksın korku sebebinden dolayı kızlar pek okutulmuyordu.
Hı hı.
E, ve ben okumak istedim. Hocalarım destek çıktı, ailelerimizle görüştüler. Zorlu da olsa bir ikna çabasıyla hani okudum. Ve ben okuduktan sonra yani bir, yani şöyle söyleyeyim. E, bizim köyde köyde yaşayıp da okuyan kız yoktu bana kadar. E,
Evet, tarih yazıp ilk okuyan kız olarak geçti tarihe, değil mi?
Evet.
Benim gazımla hayatını yaktı. Matematik öğretmeni oldu. Evet, o artık bir matematik öğretmeni. İnşallah K P S S ile de atanacak. Ee, bugünlerde de sanırım bir dershaneyle <laughs> isim veremiyoruz, anlaşması var.
İnşallah, inşallah. <laughs> Anlaşması var.
Kübra'yı kaçırmasınlar yani. Ee, ben her zaman öyle söylerim. Kübra'nın asıl hiç anlatmıyorum, acayip bir hikayesi var. Çocuklar, bildiğiniz şu çarpım tablosu var ya. Çarpım tablosunu, e, işte on çarpı on düşünün. yüz tane sayı ezberlemeniz gerekiyor. E, Kübra bunu yüzde kırk, yüzde elli beş oranda azaltarak yüzde kırk beşe düşürdü. Yani kırk beş sayı ezberleyerek bulan kişidir. O projenin yaratıcısıdır. Peki bu proje nasıl çıktı? Sınıfta bir gün dellendim ben. Dedim ki benim bu köyde ne işim var? Orada master falan yapıyorum. Ben dedim daha böyle ne bileyim acayip yerlerde olmam gerekiyor deyip dersten fırlayıp çıktım ve bayağı bir azar kaydım. Hiç doğru değil ama insan bazen insan olan oluyor. Böyle bir tepki gösterdikten sonra Kübra'nın diğer gün elli sayfa yakın sayfayla gelip bana çarpım tablosunu gösterdikten sonra utandım. Bayağı bir utandım ve şu anda utanmaya <laughs> devam ediyorum. Ama her şey bir şey vesile. Seni de böyle sağladık. Böyle bir şey olmana vesile oldu.
Evet, evet. Güzel bir şekilde.
Bence iyi bir işte bir...
Ya sadece benimle de değil, benden sonraki birçok kızın okumasının önünü açmış oldular aslında. Bir tane ateşi fitillediler diyelim.
Aha. Sen olmasan olmayacaktı bu gerçekten. Ben, ya benim görevim bu.
<laughs> Teşekkür ederim.
Öğretmenlik mecburen bir şekilde bir şeylere dokunmanız gerekiyor. Ama Kübra gerçekten tarih yazdı köy için. Bursa'nın Fadıl Köyü için söylüyorum. Kübra'cığım teşekkür ederiz bu bilgileri de bizimle samimi bir şekilde paylaştığın için.
Rica ederim.
Ee, günümüzün e, olaylarını da anlatmak isterim çünkü bunlar da tarihe geçecek çok enteresan şeyler. E, maalesef iki bin on dokuz Dünya Pi gününe yakın, on dört May'a yakın, yakın Covid on dokuz denilen bir bela tüm dünyayı ele geçirdi ve bizi bir buçuk yıl boyunca her şeyden alıkoydu. Ekonomi dersiniz, eğitim, hukuk, tıp, yani tüm doktorların, işte sağlık çalışanlarının da hayatını felç etti.
Böyle bir dönemden geçtikten sonra geldik iki bin yirmi bire. iki bin yirmi birin şu son on gününde de bu sefer yangın, felaket bilmem ne peşimizi bırakmıyor maalesef. Dünya böyle bir dönemde geçiyor. İnşallah en kısa zamanda bunları atlatırız. Ama ben her, e, olumsuz şeyin içinde mutlaka olumlu şeylerin de olduğuna inanıyorum. Ve bu dönemleri avantajlı ve kar olarak geçireceğimizi ve bize yeni şeyler katacağına inanarak, e, bugüne başlıyorum. Tarih kısmını kapatarak matematik tarihine doğru yol alıyorum. Evet Kübra'cığım, benim ilk soracağım şey matematik kelimesi ve geometri ke-, kelimesi tarihte ilk nerede kullanılmış, nasıl kullanılmış, neden kullanılmış? Ee, bize bilgi verebilir misin?
Şöyle, tabii ki de matematik, yani matematiğin ilk başlangıcı geometriyle. Aslında matematik hayatımızın başlangıcından beri var olan bir şey. Ama ilk yazılı kaynaklarda görsel hafıza bilgileri akılda daha çok kalıcı yapıyor.
Bu arada sunumlarını hep harita üzerinden göstereceksin değil mi?
Evet, harita üzerinden nerede ne olduklarına dair.
Çok değerli bu. Gerçekten coğrafi ve, e, tarihi boyutta çok değerli, görsel ve hari-, harita üzerinden göstererek. Mısır neresi, Yunan neresi gösterecek. Evet.
Evet, Mısır'ın e, Mezopotamya'da Nil Nehri'nin taşmasıyla e, orada gerçekleşen bir geometri ihtiyacıyla alan, çevre hesaplamayla matematik ortaya çıkıyor. E,
Burada geometri kelimesi çıkıyor değil mi?
evet, geometri.
Zaten geo kelim-, kelime olarak şekil, metre ölçmek.
Evet, şekil ölçümü.
Geometri kavramı Mısır'da Nil'in taşmasıyla çıkıyor.
Evet, evet, Nil'in taşması ve çevredeki arazilerin ölçümüyle başlıyor. Matematik de bu sayede bu şekilde başlıyor. Ee,
Matematik kelimesinin adı Yunanistan'da veriliyor benim anladığım kadarıyla.
evet, Yunanistan'da veriliyor.
Geometri kelimesi ise Mısır'da. Evet, Yunanistan'da kim veriyor matematik kelimesinin adını ve telaffuzunu?
Mısır'da. Pisagor. İlk olarak kullanan Pisagor ve öğrencileridir.
Evet.
Ee, daha sonra yazılı olarak Platon'la yazılıyor.
Hı hı.
Bu şekilde matematik burada oluyor ve matematik kelimesinin anlamısı ise öğrenilmesi gereken şey.
Hı hı. Evet. Hı.
Yani kısaca bilgi.
Öğrenilmesi gereken şey. Bu çok değerli değil mi?
Evet, öğrenilmesi gereken şey yani bilgi.
Evet. Hı hı.
Matematik demek bilgi demek. E, matematik tarihinin başlangıcıyla birlikte sonuna kadar kısmı şöyle bir harita üzerinde göstereyim. Sonra detaylı olarak tekrardan da konuşuruz.
Özetleyeceksiniz.
Evet, özet geçeyim.
Hı hı.
İlk olarak matematiği beş döneme ayıracağım. İlk dönem olarak Mısır ve Mezopotamya, yani e, Babil, Mısır ve e, Babil'le birlikte Mezopotamya bölgesiyle ilk dönem, birinci dönem Mısır, e, Mezopotamya dönemi. Günümüz Türkiye'nin belli bir kısımlarında oluyor şöyle. Bu kısım e, Mısır, Mezopotamya dönemi. İkinci dönem olarak Yunanistan, Yunanistan e, matematiği, Yunanistan matematik dönemi olarak devam ediyor. Üçüncü dönem olarak ise e, Arap, Hint, Arap ve Rönesans dönemi. Yani şöyle göstereyim. Suudi Arabistan, e, İran, e, Hindistan ve Çin'i de içine alan büyük bir coğrafi bölgeyi kapsayan bir dönem matematiğini işleyeceğiz.
Yani milattan sonra beş yüz ve bin yedi yüz yıllar, değil mi? Doğru mudur? Rönesans dediğimize göre.
Evet, evet, evet.
Hı hı.
Ee, ve sonrasında e, dördüncü dönem olan e, klasik matematik ve tüm dünyayı kapsayan bir klasik matematik. Bunun da tarihini söylemek gerekirse bin yedi yüz ile bin dokuz yüz evet yılları arasında oluyor.
dokuz yüz aralığını alacaksın.
Ve en son olarak yani bin dokuz yüz yılından sonra son dönem olaraktan da modern matematik dönemine giriş yapıyoruz ve günümüze kadar da geliyor. Yani harita üzerinde bu şekilde tanımlayabiliriz.
Anlaşacaksın ve sanırım o dönemin ünlü matematikçilerinden de bahsedeceksin.
Evet.
Girip tabii ki magazinsel boyutlarına da gireceğim. O zaman e, bugünkü videomuzun e, işte matematik kelimesi, matematik kelimesinin Yunanistan'daki doğuşu ve ilk Pisagor tarafından matematik kelimesinin kullanılması, telaffuz edilmesi, Mısır'daki geometri e, kelimesinin işte Nil'in taşmasıyla alan kavramından geldiğini özetledik.
Evet, evet. Evet.
Son bir şey daha ekleyip ondan sonra bu bölümü kapatmak istiyorum. Sence matematik ilk nereden çıkmıştır, nasıl çıkmıştır? Bu konuda ne düşünüyorsun?
Yani bence matematik e, doğa, yani evrenin başlangıcıyla, yani ilahi güçle başladığını düşünüyorum. Bence öyle başladı çünkü her şeyin yapısında, temelinde bir matematik, yani matematik oranı, matematik sayıları kavramı var. Ee, ve bu yüzden matematik, e, yani insana indirgemek gerekirse doğduğu andan itibaren başlıyor derim yani.
Hmm.
Böyle düşünüyorum matematiği.
Ya ben açıkçası şunu söylüyorum. Gözünüzü açtığınız anda matematiği zaten kodlarınızda, genetik kodunuzda buluyorsunuz.
Evet.
İsteseniz de istemeseniz de, farkında olsanız da olmasanız da bu sizin genetik kodunuzda var. Çünkü bir çocuk mesela azlık, çokluk, işte yakınlık, uzaklık, işte doluluk kavramlarını zaten doğuştan bilerek, tabii ki ayrıntıya giremiyor, bilerek doğuyor.
Uzaklık kavramı falan.
Bu bilerek doğduğumuza göre insanın doğumuyla birlikte başladığını, sonradan öğretilmediğini bir öğretmen olarak söyleyeyim.
Evet. Evet, kesinlikle.
Sadece içinizde bunun varlığının keşfederken size rehberlik ettiğimizi düşünüyorum. Evet, içinizde var, bakın şunlara şunlar var. Hani normalde siz buna yemek diyorsunuz da ama burada kullanılan matematik oran orantıdır diyerek mesela sizin keşfetmenizi ne yapabiliyoruz?
Evet. Evet, teşvik ediyor.
Sağlayabiliyoruz. Ee, işte, e, işte bir mimari yapımda kullandığınız işte türev integral kavramlarında Mimar Sinan'da e, direkt integral kelimesini kullanmıyordur ama onun integral olduğunu bizler söyleyebiliyoruz diye düşünüyorum ben de.
Evet. Evet, çok güzel.
Evet Kübra'cığım, bu bölüm bu şekilde. Ee, ikinci bölümde sen bize, değil mi, Mısır, Mezopotamya ve sanırım bir de Yunanistan'ı içine alarak iki bölümü anlatacaksın.
Evet, e, dönemlerin anlatacağım. Yunanistan. Evet. Evet.
Tamam.
İki bölümü tarihiyle.
O zaman bu bölüme son verirken Hepinizi öpüyorum. Görüşmek üzere.
Görüşürüz.